Bebek oksijen eksikliği yüzünden mavi bir renk alabilir. Ağlamaları sayesinde nefes borusu açılır, al yuvarlar tenini sağlıklı pembe bir renge kavuşturur.
Oh, he is big. I think he's about 9 isn't he?
Zoe 9 aydır içinde taşıdığı bebeğini sonunda görüyor. Ortalama olarak erkek bebekler kız bebeklere göre ana rahminde bir gün daha az kalır. Buna rağmen birkaç yüz gram daha ağır doğar.
Green eyebrows. <laughs>
Yeni doğan bebek potansiyel açısından zengin fakat beceri açısından yetersizdir. Uyuduğu sırada bile emebilir, yutabilir, tükürük salgılayabilir, ağlayabilir, koklayabilir, tad alabilir ve duyabilir. Esner, hıçkırır, hapşırır, öksürür ve gerinir. Buna rağmen yıllar boyunca ailesinin bakımına muhtaç olacaktır. Doğumdan bir hafta sonra Zoe dünyaya getirdiği yeni canlıyı tanıyıp sevmeye başlamıştır. Valerie içinse endişeli bekleyiş devam etmektedir. Bebeği ise içinde bulunabileceği en rahat ortamda son haftaların keyfini çıkarmaktadır. İnsan bedeni doğduğunda hemen hemen tamamlanmıştır. Görüntümüz ve kişiliğimizin büyük bir bölümü neredeyse belirlenmiştir. 9 kısa ay boyunca rahmin içinde mucizevi bir değişim meydana gelmiştir. Tek ve basit bir hücreden yeni ve eşsiz bir canlı doğmuştur.